Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yağ çekmeyen peynirli pişiler hazırladım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine 2 su bardağı ılık su alıyorum. 1 yemek kaşığı şeker, yarım pakette yaş maya ilave ediyorum. Yaş maya yerine bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Ardından azar azar un ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Un ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamurum toparlanmaya başladıktan sonra çırpıcımı çıkardım ve elimle yoğurmaya devam edeceğim.
Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Şimdi üzerini örteceğim. Ilık bir ortamda kabarıp mayalanması için bekleyeceğim. Hamurum gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Burada bir parça beyaz peynirim var. Çatalımla güzelce ezdim, ufaladım. İçine bir çay kaşığı kadar karabiber serpiyorum. Bu hamurumuzu da ziyan etmeyelim. Bunu da alalım. Parmak uçlarımızı hafifçe yağ bandıralım. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım ve avucumuzda yuvarlayalım. Şöyle açalım. Ve içerisine bir tatlı kaşığı peynir koyalım. Kapatalım. Daha önceden unladığımız tepsimize dizelim.
Hamuru avucumuzda açarken hafifçe yağlarsak çok kolay açıldığını göreceksiniz. Elimize yapışmayacaktır. Ve sıkıca bastıralım. Ben pişilerimin tamamını hazırlayana kadar ilk hazırladıklarım tepsi mayasını aldı. Şimdi kızartmaya ilk bunlardan başlayacağım. Tavama bolca yağ aldım, altını açtım ve ısınmasını bekliyorum. Isınan yağımın içerisine hamurlarımı birer birer bırakıyorum ve pişirmeye alıyorum.
Diğer yönünü de aynı bu şekilde kızartalım. Pişen hamurlarımı havlu kağıt serili tepsime alıyorum. Ve diğer hamurlarımı da aynı şekilde pişiriyorum. Kızartma işlemim bitti. Toplamda 20 adet pişim oldu. Şu an hala sıcak ama size bir tanesini bölerek göstermek istiyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.